Merhaba, hoş geldiniz. Bu seansa katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bu yoğun tempoda var. Bugün emek ayırdınız, vakit ayırdınız ve buraya geldiniz. Çok çok teşekkür ederim. Çok mutluyum sizi burada görmekten. Hmm. Belki koşuşturmaca içinde geldiniz, belki evi ayarladınız, belki çalışıyordunuz. Bir buraya gelmek için önce birkaç dakika ayıralım, olur mu? Ve sonra başlayalım. Ellerini eğer senin için uygunsa bedeninin önünde, göğsünün önünde birleştir. Derin bir nefes al. Yavaşça boşalt nefesini. Gözlerini kapat eğer bugün için uygunsa, senin için uygunsa. Derin bir nefes al. Bırakıyorsun. Göğsünün hareketini fark ediyorsun. Ve eğer yeni geldiysen elini göğsünün önüne koy. Gözlerini kapat. Başlamadan önce buraya varalım hepimiz. Kalbin ne durumda bir bak. Şu an kalbin nasıl? En derin niyetin ne? Bugün buraya gelirken merak etmek olabilir, öğrenmek olabilir, huzurda olmak, anlamak, rahatlamak olabilir. İlk hafta niyet dedik ya. Bugün, şu an niyetini hatırlat kendine. Kendinle bağ kurman, bedeninle bağ kurman için bir fırsat bu. Radiance Sutra'da diyor ki, boşluğa bak, her yere nüfuz eden çok renkli ışıltının farkında ol. Mavi gökyüzü güneşin ışınlarıyla dolu. Gece gökyüzü karanlık ama milyarlarca yıldızın ışığıyla kesişmiş. Bu nasıl olabilir? Tüm uzay aynı. Hem senin içinde hem de çok uzakta. Kendini ferahlıkta, genişlikte bırak ve gerçek özüne geri dön.
Namaste. Pratiğin için çok teşekkür ederim. Gözlerini açabilirsin. Bu akşam meditasyonun ne olduğunu, nereden geldiğini ve hayatımızda böyle neden bu kadar güçlü bir uygulama olduğundan bahsedeceğiz. Ama önce ben kısaca ne beni meditasyona getirdi, ondan bahsedeyim.
Tamam mı?
Ben Müge, ODTÜ Gıda mezunuyum. Yoga ve meditasyon dersleri veriyorum. 15 yıl kurumsal hayatta çalıştım ve böyle daha üniversiteye girdiğim yıllardan beri bu kalıbın, bu bedenin içinde bir rahat olmama, bir sıkışıklık olma hali, sürekli yetememe, yeterli hissetmeme hali içerisindeydim. Ve bu yol beni yogaya taşıdı. Sonra Zeynep Aksoy'dan yoga hocalık eğitimi alırken bir anda o sene ilk defa Paul Grilley'nin eğitimine gittiği yıldı. 2014 ya da 15'ti sanırım. Biz her şeyi yaptık, ödemeleri yaptık. O zaman yüz yüzeydi eğitimi. Dedi ki 50 saatini meditasyon yapacağız. Olmaz dedim ben. <laughs> Ben gelmek istemiyorum. Benim paramı iade edin, ben çıkacağım. Da para iadesi yoktu. Çok daha yüksek bir ücretti benim için. Dedim yapacak bir şey yok yani. Biz meditasyonu yapacağız. Madem iptal edemiyoruz o zaman kalalım burada. Sonra David'le beraber, David Cornwell'le beraber ilk defa meditasyon yaptık böyle. David Zen pratiği yapıyor. Çok böyle sabit durduğun, hiç hareket etmediğin, sadece konsantrasyon odaklı bir meditasyondu. Ve ben aşık oldum meditasyona ya. Böyle bıraktık, bitti meditasyon. Bir anda böyle siyah beyaz ekrandan böyle Full HD Curve TV'ye geçmiş gibi oldum. Ve meditasyona öyle bir aşık oldum ki sonra hiç bırakmadım. Ve bu pratiklerim boyunca da kendi özüme dönmeme çok yardımcı olduğuna, bedenimin içinde aslında çok da beni rahat edebildiğimi ve bunun için çok iyi bir araç olduğunu fark ettim. Eee, ve tüm bunlar olurken ben 2017 yılında Tara ile yollarım kesişti. Sonra Tara ve Jack'ten 2 yıllık meditasyon hocalık eğitimini aldım. Mindfulness Meditation Teacher Certification Program. 2021 yılda oradan mezun oldum. Ve sonra Jack ve Tara'nın meditasyon şirketinde çalışma şansım oldu. Onlarla birebir görüşme, onlarla çalışma, onlardan mentörlük alma şansım da oldu. Am, ve 4,5 yıldır, şu an 4,5 yıl oldu, meditasyon dersleri veriyorum. Zor duygularla baş etmek, stres ve endişe bu aralarki en çok sevdiğim konular, en odaklandığım konular.
Ve bu hikayede aslında şu noktadan niye neşe benim için de önemli. Ne kadar çok çalışırsam çalışayım, ne kadar çok proje bitirirsem bitireyim. Bir türlü bir türlü yetmiyordu. İşte İstanbul'da yaşıyorum kızımla ve eşimle. Değişik restoranlara da gitsek, yurt dışına tatile de gitsek. Kendimi sürekli görsel olarak ya da okuduğum kitaplarla, aldığım eğitimlerle sürekli böyle bir tüketim, maddi manevi bir tüketim hali. Ve asla yetmedi. Asla o içimdeki boşluğu bir türlü geçmiyordu. Ta ki bu aslında sihrin günlük sıradanlıkta olduğunu fark edene kadar. Ve meditasyon aslında olanı olduğu gibi fark etmek, olanın farkında olmak. Ve hep böyle bir bilinçli bir an geçirmek, bilinçli bir şekilde bulaşık yıkamak dedik ya, bilinçli bir şekilde bulaşık yıkamak, bilinçli bir şekilde çay içmek. O an, tam da o an orada olmak aslında. Zen çevrelerinde at ve adamla alakalı bir hikaye vardır. At hızla koşuyor. Onun üzerinde de bir adam var ve böyle dışarıdan baktığında çok önemli bir yere gidiyormuş gibi bir izlenimleri var. Yolun kenarından geçen bir adam soruyor, nereye gidiyorsunuz diyor. İlk adam, atın üzerindeki adam, bilmiyorum, ata sor. Aslında bizim hikayemiz de böyle. Bir ata biniyoruz ve nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Sürekli bir koşuşturmacı içerisindeyiz. Enerjimizi tükeniyor. Alışkanlıkla yaptığımız bir sürü şey var ama güçsüzüz. Sürekli koşuyoruz ve aslında artık bu bir alışkanlık haline geldi. Sürekli bir mücadele içindeyiz. Kendimizle mücadeleyiz, etrafımızla mücadeledeyiz ve dolayısıyla insanlarla da çok çabuk bir savaşa girebiliyoruz. Bir huzursuzluk var. Fark ediyorsunuzdur siz de. Televizyonu açıyorsun, bir anda telefonu alıyorsun, Instagram'a bakıyorsun, oradan bir hadi bir maile de bakayım. Belki Twitter'a bakıyorsun, X'e. Kitabı eline alıyorsun. Sonra tekrar belki bir televizyona göz atıyorsun. Yanındakine bir şey söylüyorsun. Sürekli böyle bir huzursuzluk halimiz var. Bunu işte tam da burada olarak ve bir şeyleri yavaşlatarak, onun tadını çıkartarak yaşamaya başlıyoruz. Tam burada, şu an. Viktor Frankl diyor ki, uyaran ve tepki arasında bir boşluk var. O boşlukta bizim seçme şansımız var. Verdiğimiz tepki gelişme ve özgürlük sağlıyor bize. Ve biz anda kalarak, yavaşlayarak o boşluğu görebilmeye başlıyoruz. Otomatik pilottan bir tepkiler verip otomatik pilottan yaşamayı bırakıyoruz.
Ve meditasyon tamamen zihni düşüncelerden arındırmak, özel bir duruma ulaşmak değil, tamamen zihni eğitmekle ilgili. Tekrar tekrar yargılamadan şimdiki ana farkındalığı getirmek. Çok fazla şey öğreniyoruz okulda. Bir sürü bilgiler, bir sürü şey ezberliyoruz. Ama kimse bize duygularımızla nasıl başa çıkacağımızı, zorlandığımızda ne olduğunu, streslenip kalbimiz çarptığında ne yapacağımızı öğretmiyor. Eğer şanslıysak annemiz babamız bunu biliyorsa çok güzel ama benim gibiysen ve ailen sana duygularını bastırmanın en iyi mücadele etme yolunu öğretiyorsa o zaman stres ve depresyon kaçınılmaz oluyor aslında. Zihin daldan dala atlayan bir maymun gibi düşün. Sürekli geçmişte, gelecekte, duygularda, endişelerde, düşüncelerde bir oradan oraya atlayıp duruyor. Biz burada zihni şimdiye getirmeyi pratik ediyoruz. Mesela meditasyon formal ve informal olarak yapılabiliyor. Oturarak yaptığımız daha formal olan, informal olan her yerde, hayatın içinde, akışta, dişini fırçalarken, duş alırken, kitap okurken, kitap okurken sadece kitap oku. Ya da çay içiyorsan sadece çay iç. Bu kadar basit aslında. Hatta dedik ya salı günde bulaşıkları yıkarken bile bunu yapmak çok mümkün. Koskoca bir okyanus gibi düşünün. Dalgalar geliyor. Çok büyük dalgalar olur ya okyanusta ama küçük dalgalar da olur ve bazen böyle deniz durulur, sakin de olur. Büyük dalgalar geldiğinde üzerine çarpıp seni savurup onun içinde kaybolmak yerine aslında yaptığımız şey o dalgalarla sörf yapmayı öğrenmek. Küçük dalgaların ve sessizliğin tadını çıkarmayı öğrenmek. Ama büyük dalgalarla da sörf yapmayı öğrenmek. Çünkü hayat sadece böyle açık güneşli bir hava gibi değil. Bütün her şey hayatın bir parçası. Yani aslında olanı olduğu gibi görmek. Jack bunu tanımlarken Sati Sampajanya diyor. Ve Sati Sampajanya yani farkındalık ve amaç açıklığı olarak adlandırılan farkındalığın iki yönü vardır diyor Jack. Alıcı ve aktif. Farkındalık ilk olarak şimdiki ana geniş, nazik ve yargısız bir farkındalıktır. İkinci olarak da Sampajanya yani mevcut duruma uygun bir cevap vermektir diyor.
Thich Nhat Hanh, Tay Usta, çok meşhur bir Zen ustası. Farkındalık, bedeni ve zihni birleştiren, tamamen var olma, canlı olma pratiğidir diyor. Şimdiki anda ne olduğunu bilmene yardımcı olan enerji. Su içerim, su içtiğimi bilirim. Su içmek şu an olan şey çünkü. Farkındalık konsantrasyon gerektirir. Suyu farkındalıkla içtiğinde su içmeye konsantre olursun. Konsantre olursan yaşam derinleşir, daha fazla neşe ve istikrar kazanırsın. Farkındalıkla araba sürebiliriz, farkındalıkla havuç doğrayabiliriz, farkındalıkla duş alabiliriz. Bu şekilde konsantrasyonumuz büyür ve konsantrasyon büyüdüğünde yaşama dair içgörü kazanırız diyor. Bir kere bir daha yağmur yağdığında, belki şu an yağıyor, ah yağmur yağıyormuş diye camları kapatıp hava da karardı demek yerine, yağmur yağarken o yağmurun pıtır pıtır çıkarttığı sesi dinleyip, kokusunu çekip, duyularını biraz daha o ana getirebilir misin? Ya da şu an beni dinlerken dikkatini bedenine getir. Gözünü kapatmana bile gerek yok. Elin nerede? Çenene mi yaslıyorsun? Yüzünde mi? Parmaklarına getir farkındalığını. Ayaklarına getir. Ve ellerine getir. Ellerin ne yapıyor? Belki derin bir nefes alıp veriyorsun. Dinlerken her an yapabileceğin bir şey ve bunları ne kadar hayatımızın içine sokarsak o kadar çok konsantrasyonumuz genişlemeye başlıyor.